Arkadaşlar hoş geldiniz. Beyazlarda Wesley So bu oyunu kazanmak zorunda. Çünkü durum Carlsen lehine iki bir ve uzatmalara götürmek için beyazlarda kazanmaktan başka bir çare yok. Ama konum gördüğünüz gibi eşit bir yerde, hatta fil C altı ile bir beraber burada siyahlar vezir G iki ile beraber mat istiyor. Birkaç hamle ile beraber o matı tutabiliriz. Bir tanesi kale G üç, bir tanesi F üç, bir tanesi de at E dört burada ve bunları tek tek incelememiz lazım. F üç ile başlarsak aslında F üç sonunda Carlsen hiçbir şey kaybetmiyor. Hatta kale A C sekiz ya da belki kale E altı, kale E sekiz ile beraber çok kolay bir şekilde taşları geliştirebiliyor ve e, herhangi bir tabii ki kaybetme riski yok. Burada kazanmak zorunda olmadığı için de e, sıkıntı olmuyor aslında. F üç o yüzden çok bir şey getirmiyor beyazlara ama belki de oynanması gereken hamle F üçtü burada. Bir diğer hamle kale G üç. Tabii ki kale G üçten sonra vezir isteniyor ve veziri bir yere kaçmamız gerekiyor gibi gözüküyor ama öyle değil. Çünkü kale E beş ile beraber güzel bir taktik hamle çıkıyor ortaya. Çünkü siz veziri burada isterken aynı zamanda E birdeki kale boşta kalacak. Kale G beş, kale E bir şah, şah H ikiye gittikten sonra G beş alındı. Ve konuma baktığımızda siyahların iki kalesi, bir fili ve fazla bir piyonu var vezir ve ata karşılık. İşte böyle bir konumda tabii ki beyazların e, evet vezirin olması belki avantaj gibi gözüküyor ama siyahlar çok kolay bir şekilde koordine olabiliyorlar. O yüzden herhangi bir problem de olmuyor. O zaman tek çaremiz kaldı, o da at E dört ama bu bir çare bile değil. Çünkü file dört oynanırsa file dört vezir E dörtten sonra dörde üç burada dikkat ederseniz piyon yapısı şah kanadında ve ona karşılık da bire iki ve eşit piyon, eşit piyonla beraber burada özellikle ağır alet oyun sonu genelde berabereye çıkıyor. Tabii ki F dört F beş gibi güzel fikirler var ama ona karşılık da siyahlar bir şeyler yapabiliyorlar. Fakat oyun böyle gelişmedi. Oyunda burada fil C altıya evet at E dört oynandı. Carlsen düşündü, düşündü, düşündü ve yanlış hamleyi buldu. Burada Carlsen vezir G altı oynadı ve vezir G altıdan sonra buradaki veziri dolaylı olarak kaybediyorsunuz. O da şöyle mümkün. Daha deminki kale G üç fikri evet olmuyordu çünkü kale E beş vardı. Ama siz açmazı alırsanız ve şah çekerek o veziri alabilecek durumda kalırsanız işte o zaman başınız belaya giriyor. İşte at F altı var burada. Ver şahı, ver kaleyi mecburen almak zorundasınız. G F altı ve burada kale G üçten sonra oradaki vezir artık düştü. Vezir G üç ve F G üç. Şimdi kale E altıdan sonra konuma baktığımız zaman beyazlar çok üstün çünkü Kale file karşılık vezir var ve şah kanadında da G H piyonları ile birlikte tabii ki Carlsen bu oyunu tutamayacak. Daha net bir kazanç da vardı bu arada, onu da göstereyim. At B altıdan sonra G F üçe kale G üç aslında o kadar kolay kaçmıyor. Vezir C altı oynamalıydınız belki. Vezir C altı eğer burada oynanırsa F beş, o zaman kale G üç zaten var. Kale C sekizden muhtemelen Wesley So çekindi ama buradaki çok güzel varyantı size göstermek istiyorum. Vezir D yedi, kale D sekize E altı var ve E altıdan sonra burada e, tabii ki hem kale G üçü istiyorsunuz ilerleyen zamanlarda hem de tabii burada kale D yediden sonra oyunun direkt D sekiz ile beraber kazanca döneceğini ya da kale E sekiz ile beraber kazanca döneceğini görüyoruz. O yüzden bunu tutamadığınız için kazanç oluyor. Belki aklımıza tabii ki F E altı gibi bir şey geliyor. Ona da vezir F beş, vezir B beş oynayıp hem A beşi alıyorsunuz hem B piyonu çıkmış oluyor hem de kale G üç ile beraber şah kanadını tehdit ediyorsunuz. O yüzden bu olabilirdi ama tabii vezir F yedi, vezir A beşten sonra belki Wesley So tatmin olmamış olabilir. At F altıdan sonra G F üçe direkt kale G üçü oynadı. Ama bu buranın devamı maalesef istediği gibi gitmedi. Burada çünkü şöyle bir şey var. Kale burada e, H altıyı koruyor. Ve fil de B beş ve A dörde sabitlendikten sonra sürekli git gel yaptığınız zaman ki oyunun sonunda bir yerde böyle vezir E beş ve şöyle bir konum kalmış oldu. Tabii ki çok gidildi gidildi ama F yediye tutunmuş bir G altı. Kale de burada sürekli hem G üçe hem de D üçe gidip geliyor ve H dördü alamıyorsunuz. Şah da doğru bir pozisyonda sürekli H yedi, G sekiz, G yedi dolandığı için bu konumu böyle tutabiliyor. Tabii ki piyonlar kırışıldı. E, vezir kanadında bir piyon kalmadı. E, H G yedi istediğimiz gibi süremediğimiz için Carlsen uyuduğu bir oyunda bile şu konumu berabere yapmayı başardı ve günü kazandı. Umarım keyif almışsınızdır. Sabo Satranç kanalı birazcık daha böyle ekstra content için, ekstra içerik için aslında bulunuyor ve daha e, özellikle daha az dakikalı videolar koymaya çalışıyorum. Daha kısa videolar koymaya çalışıyorum. Ama sizleri yine de buraya bekliyorum. Abone olarak bana destek olmaya devam edebilirsiniz. yirmi altı bin abonedeyiz. Belki ilerleyen günlerde hızlıca bir otuz bin, sonra da yüz bin yapabiliriz bu kanalı. Desteklerinize bağlı. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi, e, iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.